Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Bir süredir Ege'de tatil yapan Amerikalı milyarder Bill Gates'in Türkiye'de arazi baktığı ve bir çiftlik kurmayı planladığı iddia edildi. İddiaya göre lüks yatıyla bir süredir Ege kıyılarında tatil yapan Microsoft'un kurucusu Bill Gates, Türkiye'de çevreyi korumaya yardımcı olmak üzere tarım arazisi arıyor. New York Post sitesine konuşan bir kaynak, Gates'in eski eşiyle birlikte yönettiği 50 milyar dolar varlığa sahip Bill ve Melinda Gates Vakfı için Türkiye'de büyük ve sürdürülebilir çiftlik kurmak istediğini söyledi. Dün Britanya'nın Glasgow kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda, COP26, Gates, çiftçilerin iklim değişikliğine dayanıklı ürünler geliştirmelerine yardımcı olmak için 315 milyon dolar tahsis etme söz vermişti. Gates, paranın çiftçilerin değişen iklim modellerine uyum sağlamasına yardımcı olan bir tohum konsorsiyumuna gideceğini söylemişti. Öte yandan Gates, 4 içinde Türkiye'ye ikinci ziyaretini gerçekleştirdi. Milyarder iş insanının halihazırda Trakya'da 22 bin dönüm arazisi bulunuyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.